Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün beraber birazcık safra kesesinden, birazcık karaciğerden karıştırarak güzel bir konuya değinmek istiyorum. Bugün çalıştığım konuyu aslında sizinle de biraz paylaşmak istiyorum. Ve özellikle böyle hayret ettiğim, çok şaşırdığım, Allah'ın bizzat o mucizelerini gördüğüm bazı bilgileri sizin de bilmenizi istiyorum. Peki nedir bu bilgiler? Öncelikle ben bugün safradan bahsedeceğim. Safra çoğunuzun duyduğu gibi aslında bir keseye de ismini vermiştir. Buna safra kesesi diyoruz. Hatta bazı kişilerde özellikle yaşla beraber, artan yaşla beraber safra kesesi ameliyatları yaparız. Yani safra kesesini alırız. Bunda en sık sebebi aslında safranın içinde taş olmasıdır. Ben bundan ziyade safranın üretimi, safranın üretildikten sonra izlediği yol ve gittiği o hedef noktasında görevini birazcık bahsetmek istiyorum. Öncelikle safra hepatositin içerisinde üretilir. Safra ne bulundurur? Nasıl üretilir ya da onu söyleyeyim. Öncelikle kolesterolden safra asitleri sentezlenir. Sonra bu safra asitlerine taurin ve glisin proteinleri bağlanarak safra asitleri safra tuzlarına dönüşür. Bunu bir yerde tutalım. Aynı zamanda hepatosit içerisinde gelen indirekt bilirubin glukuronik asit ile birleşerek direkt bilirubin yani konjuge bilirubine dönüşür. İşte bu safra tuzları ve konjuge bilirubin bir araya gelerek safrayı oluşturur. Safraya bikarbonat, bazı elektrolitler ve su da eklenerek safra son kıvamına gelir. Daha sonra karaciğerde üretilen bu safra safra kesesine gelir ve bizler yağlı yiyecekler tükettiğimizde bu safra kesesindeki safra bağırsaklarımıza dökülür. Bu da nasıl olur? İnce bağırsak aslında 3 kısımdan oluşur. En baştaki kısmı duodenumdur. Duodenumda yüzlerce, belki de binlerce hücre vardır. İşte bunlardan birisi de J hücresi dediğimiz ve kolesistokinin salgılayan bir hücredir. O hücre nasıl uyarılıyor? Yani o salgıyı nasıl sentezliyor? Nasıl başlatıyor? Yağlı besinleri hissettiğinde, işte kişi yemek yediğinde J hücrelerden kolesistokinin salgılanır. Bunun da görevi safra kesesini kasmaktır. Çünkü kesede bir miktar da kas bulunur. Kese kasılınca kanal yardımıyla safra ince bağırsağa gelir dökülür. Aslında olay tamamen bundan ibaret anlatacaklarım. Ama bizim klinikte kullandığımız bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Mesela safra kesesi iltihabı nedir? Akut kolesistittir. Burada şunu bilmekte fayda var. Karaciğerden gelen safra, velev ki safra kesesi tıkanmış olsun, yine de bağırsağa dökülür. İşte bundan dolayı biz bazı laboratuvar testlerinde burada safra kesesi mi tıkanmış, yani o kese mi kendini boşaltamıyor kanala, yoksa kanal mı tıkanmış anlayabiliyoruz. Bunu da GGT, ALP ve bilirubin anlıyoruz. Bilirubin neden kanal tıkanıklığında artıyor? Sebebi de şudur. Bilirubin, o videonun başında anlattığım gibi hepatosit içerisinde olan bir maddedir ve safranın sentezinde kullanılır. Eğer safra yolu tıkalı kalırsa o safra sentezi devam edemez. Hepatosit içerisindeki bilirubin kana karışır. Tamam mı? Çünkü artan bilirubin ne olacak? Artacak, artacak, sonra kana geçecek. Burada da kanla hepatositin arasında interstisyum dediğimiz bir alan var. İşte bu alana gidiyor, sonra oradan da kana geçiyor. Bilirubin bundan dolayı safra kanalı tıkanıklığında artar. Bu artan hangi bilirubindir? Direkttir. Yani konjüge olmuştur artık. Nasıl konjüge oluyordu? Bu da videonun başında dediğim gibi glukuronik aside indirekt bilirubin bağlanınca konjüge, yani direkt bilirubine dönüşüyor. Tamam mı? Birinci olay bu. İkincisi ALP ve GGT dedim. Bunlar neden artar? Bunlar da safra kanal tıkanıklığında artar. Artmasındaki temel sebep kanalın tıkanmasına bağlı, o kanaldan safranın akamaması. Akamamaya bağlı kanalı oluşturan o, mesela şöyle kanal düşünün. Ellerimin de şuralarda hücreler var. Burada bir tıkanıklık olsa buradaki safra buralara basınç uygulayacak. İşte basınç artında strese giren buradaki hücreler fazla enzim salgılıyorlar. Bu da bir nevi koruma mekanizmasıdır. İşte bu benim Allah'ın bir mucizesi olarak fark ettiğim ilk bilgidir. Buradan dolayı da biz kanda ALP ve GGT gördüğümüzde diyoruz ki safra kanal tıkanıklığı mevcut. Evet. Birinci dediğim anlatacağım konu bu. İkinci anlatacağım konu da şudur arkadaşlar. Şimdi karaciğerden safra sentezlenir, safra kan kesesine gelir. Ama gelen safra kesesinde safranın içerisindeki %90'a yakın su emilir.
Bunun da aslında önce safra içerisine su verilip sonra suyun fazla olduğu düşünülüp kesede emilmesinin temelinde yatan sebep çok mucizevi. O da şudur: eğer su olmazsa karaciğer kanalları çok küçük. İşte o kanallarda safra yeterince güzel akamaz. Ama safra kesesine geldikten sonraki kanal, o sonradan devam edecek kanal geniş. O yüzden orada az miktarda su dahi olsa o kanala yapışmadan akabilir. İşte bundan dolayı önce bir su safranın içerisine veriliyor hepatositler tarafından, sonra safra kesesi epitelleri tarafından o su emiliyor. İkinci de Allah'ın mucizesi olarak gördüğüm nokta burası. Tabii bunun temelinde yatan birçok sinyal mekanizmaları vardır. Onlara girmek istemiyorum çünkü ayrıntılıdır onlar. Üçüncü olan da şudur. Arkadaşlar, eğer safra kesesi olmasaydı safra sürekli karaciğerden duodenuma, yani ince bağırsağın bir kısmına akacağı için gereksiz bir salgılanma olurdu. İşte bundan dolayı Allah oraya bir de kese vermiş. Ama kesede safrayı sentezlememiş. Bunu karaciğerin üstlenmesini istemiş. Evet. Bir fizyolojisini anlattım. Şimdi de görüntülemelerden biraz bahsetmek istiyorum. Bizim aslında kullandığımız, bir takım hastanede kullandığımız tekniklerden bahsetmek istiyorum. Birincisi, iki şeyden bahsedeceğim zaten. Yani bir kişide tıkanıklık olursa, mesela safra kanal tıkanıklığı olursa ve buna taşa bağlı olursa ne yapıyoruz? Kansere bağlı olursa ne yapıyoruz? Tamam mı? Bundan bahsedeceğim. Taş olursa diyelim ki ne yapıyoruz? Arkadaşlar biz ağızdan giriyoruz endoskop ile. Ağızdan sonra ne gelir? Özofagus, yani yemek borusu, sonra mide, sonra duodenumun oraya gidiyoruz. Duodenum orada bir tane sfinkter var. O sfinkteri biraz kesiyoruz ve duodenumun içinden iki yere kateter veriyoruz. Mesela diyelim ki safra yolunda bir tıkanıklık varsa duodenumdan girdik ve yukarıya kateter gönderiyoruz. İşte bu kateterle o safra kanalı içerisindeki taşı bazen alıyoruz. Bunu nasıl alıyoruz? İki tane şey var. Birincisi balon. Kateterin ucunda bir balon var. Balonu taşın ilerisine götürüyoruz. Sonra şişiriyoruz. Sonra diyelim şurada taş var. Şurada balonu şişirdik. O balonu şöyle çekiyoruz. O taş bizle beraber geliyor duodenuma kadar. Sonra zaten o taşı alıyoruz. Ya da kateterin ucunda bir tane sepet düşünün. Bu sepetle o taşı giriyoruz şeyden, safra kanalına giriyoruz. O sepetle o taşı tutup sonra geriye alıp duodenuma kadar taşı çekmeye çalışıyoruz. Bu şekilde taşların tedavisini yapıyoruz. Tamam mı? Yani safra kanalı taşının tedavisini biz böyle yapıyoruz. Bir de şuna gelelim. Bazen safra çok miktarda birikir. Mesela safra kesesinde birikebilir. Ya da safra yolunda bir tıkanıklık, bir tümör vardır, orada birikebilir. Burada ne yapıyoruz? Burada da iğneyle Karaciğer şurada. İğneyle giriyoruz deri, deri altı, yağ, karaciğer. Karaciğerin altında da safra kesesi var şu bölgede. İşte o safra kesesine bir iğne yardımıyla kateteri yerleştiriyoruz. Safra, hani biriken safra dışarıya akıyor. Biz buna PTK diyoruz. Perkütan transkolangik diyoruz. Bazen de ERCP ile stent yerleştiriyoruz. Mesela diyelim bir tümör var. Safra yolunda tümör var. Ne yapıyoruz orada? O tümörün olduğu yere kadar ERCP ile giriyoruz kateterle. Oraya bir tane böyle stent yerleştiriyoruz. Stent de şöyle düşünün, bir boru düşünün. Mesela boru başlığı, musluk başlığı gibi düşünün. Onu oraya yerleştiriyoruz. Artık o tümör kanalı tıkamıyor. Sürekli safra oradan akıyor. Evet. Bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.